Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Türkçe mi konuşacağız ya? Pardon. Yap şovunu.
Bonjour. Bonjour mes amis. <laughs> Bienvenue.
Bienvenue. Bugün yanımda Erkam var. Erkam Babuşlar, Babuşlar Erkam. Eğer Instagram'dan beni takip ediyorsanız Erkam'ı çoktan görmüşsünüzdür. Çünkü Erkam'ı paylaşıp dedim ki kendisi Fransa'ya gidiyor. Fransızca dil okuluna. Ben de bunu gören Çilem durur mu? Durdu mu?
Durmaz.
Asla durmadım.
Ben hemen kaptım.
Hemen kaptı. Mesela şu an Fransa'ya gidiyor ya, ben diyorum ki hani şu an gidişinden itibaren hepsini videoya çek, biz de izleyelim.
Mantıklı.
Aynen, kanal açsın, söyleyin Allah aşkına söyleyin, ikna edemiyorum. Açmak istiyor, çok istiyor ama yapmıyor.
Eğer okeyseniz yazın, ona göre açacağım.
Bütün süreci kendi başına yönetti, kendi başına buldu, başvurdu falan. O yüzden bence kesinlikle bilgilerinden faydalanmalıyız diye düşündüm. Dişimde ruj kalmış, yeni söylüyor bana. Eğer gördüyseniz rezil olduysam yapacak hiçbir şey yok. Neyse devam edelim.
Bu video çok gül gül ö, ı.
Ya öyle dalga geçersen çarpılırsın. Sizin Erkam'a sorduğunuz soruları toparladım ben. Hepsini bir bir soracağım. Kalacak yerden, fiyattan, okuldan her şeye, başvuru süreci her şeye kadar bütün sorular elimde. İsterseniz daha fazla uzatmadan başlayalım, değil mi Erkamcığım?
Evet.
Let's go!
Let's go.
Sizi tanıyalım Erkam Bey.
Öncelikle izdivaç programındaki gibi ben açmayayım kendimi.
<laughs> Beni taşıyabilsin.
<laughs> yirmi yedi yaşındayım.
yirmi yedi.
Evet, Samsun'da doğdum.
Samsun. <laughs>
<laughs> Osman Gazi Üniversitesi'nde makine mühendisliği okudum. İstanbul'da yaşıyorum zaten. üç senedir buradayım.
Mesleği ne demişler?
Ee, makine mühendisliği okuduktan sonra aslında benim yapmak istediğim şey tasarım kısmında ilerlemekti her zaman ama öyle olmadı.
Şu an ne iş yapıyor?
Eskişehir'deyken bir de oyunculuk yapmak istiyordum. İstanbul'a geldikten sonra bu birazcık azaldı. Bir özel şirkette uygulama danışmanlığı yapmaya başladım. Sonra proje yöneticiliğine atandım. Sonra daha fazla dayanamayıp çıktım.
Beni, beni daha fazla atamayın dedi.
<laughs> O süreçte tabii ben yurt dışına gittim geldim. Fransa aslında olayı yükseldi ve Fransa'ya gitmeye karar verdim.
Neden Fransa diyorlar? Yani senin Fransa'ya ve Fransızca ilgin oraya gidince mi oldu?
Kızım ilk videom, kusura bakma yani biraz heyecanlıyım yani.
Başka. No problem. <laughs>
<laughs> Yani aslında benim Fransa ile alakalı hiçbir bilgim yoktu. Yurt dışına ilk ben iki bin yirmi Şubat ayında çıktım.
Aa, ve Fransa'ya çıktın.
Ve Fransa'ya çıktım. Ya ilk gidişim aslında orasıydı ama benim hep yapmak istediğim şey aslında Almanya'ya gitmekti.
Vay be.
Makine mühendisliği okudum, herkes şey diyor işte Almanca öğren.
Hmm.
O yüzden ilk Almanya'ya gitmek istiyordum ama Almanya'ya gitme <laughs> sebebim de aslında Berghain'a gitmekti. Orada ünlü bir club var. Ee, biraz garip bir kulüp aslında.
Klaba gitmek için Almanya'ya mı gitmek istiyor?
<laughs>
Kim bilir Fransa'ya niye gidiyorsun kardeşim?
Fransa, o aslında çok değişti olay ondan sonra yani.
Ha.
Pegasus'un çok büyük bir indirimi vardı, bir euro artı vergiler. Bana dediler ki Fransa daha kolay vize veriyor, o yüzden Fransa'ya başvur.
Ha.
Ben de dedim ki madem öyle Paris'e gidiyorum. Sonra Paris'e gittim, sonra oradan Brüksel'e geçtim. Brüksel çok kötü bir yer bu arada. Yani ben hiç benlik bir yer değil, bir de havalimanında falan uyuduğum için orada rahatsız ediciydi. Oradan da Berlin'e geçtim. Berlin'de yaşadığım şeylerden mi kaynaklı bilmiyorum. Bir de çok fazla Türk var yani Berlin'de. O yüzden orayı çok fazla sevmedim.
Çok şey yapmadın. Hı hı.
Döndükten sonra hatta hep şeyim yani böyle Fransa, <laughs>
Evet evet sürekli Fransızca, bütün telefonu Fransızca kullanıyor. Hep böyle Fransızca şeyler paylaşıyor, Fransızca öğrenmeye çalışıyor.
Evet.
Bunlara da geleceğiz. Bu arada bununla ilgili de soru gelmiş. Kendi başına nasıl Fransızca öğrenebildin?
Duolingo'dan ve Bussu'dan çok fazla yararlandım bu konuda.
Hı hı.
Şirkete giderken sürekli metrobüsteyim, işte sürekli Fransızca çalışıyorum falan böyle oturuyorum.
Ne kadar faydalı oluyor değil mi?
İşte şirkete gidiyorum, şirkette oturuyorum, boş zamanlarımda Fransızca çalışıyorum, işte bulabildiğim insanlarla Fransızca konuşmaya çalışıyorum falan.
Fransızca mı çalışıyorsun?
Dinlediğim müzikleri ve filmleri özellikle hep Fransızca seçtim. Bütün arkadaşlarım yine mi Fransızca, yine mi Fransızca falan yapıyorlardı ama yapacak bir şey yok.
Böyle severek öğreniyorsun.
Buraya kadar getirdim. Telaffuz açısından zor. Fransızca çok telaffuz açısından çok zor bir dil.
Evet. Fransızca sence zor bir dil mi? Almanca ile karşılaştırır mısın? O öyle bir soru sormuşlar.
Evet.
Fransızca mı zor, Almanca mı zor?
Bence Almanca zor çünkü üniversite üçüncü sınıftayken Almanca da kursuna gittim.
Hı hı.
İşte Almanya sevdası falan.
Ha, evet.
<laughs> Çok fazla artikel var. Ya Almanca o yüzden zor. Genitivi, nominativi, dativi, akuzativi, yani çok fazla bilgi var Almanca'da. Ya bana zor geliyor. Evet, Fransızca'da da var ama Fransızca bir tık daha kulak aşinalı olduktan sonra oturuyor.
Hı hı.
Ama Almanca bana öyle gelmedi. Ama ikisi de çok seksi bence.
Aynen ya. Fransızcayı çok istiyorum.
Özellikle Fransızca gerçekten seksi bir dil yani.
Kesinlikle çok iyi dil ya. Şimdi geldik Fransa'daki dil okuluna. Öncelikle hangi şehre gidiyorsun? Paris'e mi gidiyorsun?
Hayır ya, kime anlatsam bunu sürekli.
<laughs>
Ya bir arkadaşım var, sürekli Paris'e ne zaman gidiyorsun, Paris'e ne zaman gidiyorsun diyor ama yani ama Paris'e gitmiyorum.
Paris'e ne zaman gidiyorsun?
Paris çok pahalı. Lyon'a gidiyorum. Ben bir sürü yer araştırdım aslında.
Hı hı.
Dijon, Bordeaux, Strasbourg, Nice, işte Cannes. Bana en mantıklı gelen yer aslında Lyon'du.
Lyon. Lyon Paris'e ne kadar uzakta?
Trenle iki saat. on dört euroya falan bilet var yani.
İyi, Paris'e yine gidersin yani. Okey, bu şehre gidiyorsun.
Oui.
Peki. <laughs> Fransızca mı?
Oui. <laughs>
Gideceği yeri kendisi mi ayarlıyor? Acentayla mı gidiyorsun, kendi başına mı gidiyorsun diye çeviriyorum bu soruyu.
Kendi başıma gidiyorum. Yani ben hiçbir acentayla görüşmedim bu konuda.
Yani bu da demek oluyor ki bütün vizeni, okulunu, her şeyini sen ayarladın.
Evet.
Fransa'ya dil okumaya gidiyor. Peki bunun için yaptığı ilk adım nedir?
Şöyle, yurt dışından döndüm. Döndüğüm gibi ben Fransa'ya gideceğim, nasıl gidebilirim diye araştırmaya başladım. İlk hafta sonu hatta bilgisayarımı alıp Moda'da böyle bir kafe vardı. Oraya oturdum ve deli gibi master araştırmaya başladım.
Hmm, şey, sen yüksek lisansla başladın.
Ee, ben aslında yüksek lisansa başladım yani. Fakat Fransa'da İngilizce yüksek lisanslar hem çok fazla özel okulda var veya işte çok ünlü devlet okullarında var ve oraya girmek birazcık zor olduğu için ben bunu birazcık indirgemek, yani herhangi bir okula da girebileyim kafasında ilerlemek istedim.
Hmm. Aynen, evet.
O yüzden Fransızca dil okuluna karar verdim. O yüzden Fransızca
Ha, yani yüksek lisanstansa Fransızca dil okulu daha mantıklı, daha gidilebilir.
daha mantıklı çünkü yani daha kolay gidilebilir. Tabii ki vize şartları şu anda Covid'den dolayı çok değişmiş durumda ama Fransızca dil okuluna gitmek gerekiyor. Fransızca öğrenmek gerekiyor kesinlikle.
Evet.
Çünkü çok fazla bölüm var ama İngilizce çok az bölüm var. Fransızca bulmak daha mantıklı.
Onu soranlar da vardı. İngilizce yeterli olur mu, Fransızca öğrenip mi gitmek lazım? Yani yüksek lisans için herhalde Fransızca bilmen daha iyi.
<clears throat> Ya DELF D A L sınavları var. E, o sınavları geçmek gerekiyor bu arada yani kesinlikle.
Hı hı.
Dil okulundan sonra zaten DELF D A L sınavına girmeniz gerekiyor.
Yine aynı şekilde sormuşlar. Maddi olarak destek aldı mı, kendi imkanlarıyla mı gidiyor diye.
Kendi imkanlarımla gidiyorum yani tamamen.
Sen çalışıyordun.
Ben çalışıyordum aslında ve oraya gidip hani bu parayı kendime harcamak istedim tamamen.
Hı hı. Birikim yaptın, eğitimine harcayayım dedim.
Bir tık birikim yaptım, bir tık kredi düştüm.
Hı. Aa, okey, yapacak bu eğitim için bence çok mantıklı, kredi çekersin yani. Ne kadar süreyle gidiyor?
Ucu yok. Ben gidiyorum.
Ucu yok, hoşça kalın.
<laughs> Şöyle dil okulu ne kadar sürüyor? Dil okulu dokuz ay sürüyor. yirmi yedi Mayıs'ta bitiyor.
Ha.
Aslında iki kurluk ben gidiyorum.
Okey.
Konsolosluk vizemi yirmi yedi Haziran'a kadar verdi ama okul yirmi yedi Mayıs'ta bitiyor.
Anladım. Başvurular nasıl oluyor genel olarak ve en önemli unsur ne? Şimdi ne yaptın? Okulu nereden buldun?
İşte ben şehir araştırmaya başladım ilk başta. Fransa'da gerçekten hangi şehirler var, nereye gidebilirim?
Hı hı.
Bir de şöyle bir şey var, Campus France diye bir şey var. Arada aracı bir kurum, bu önemli bir detay. Okuldan kabul alıyorsunuz ama bu okuldan aldığınız kabulü vizeye veremiyorsunuz. Ya verseniz de size ben bunu ne yapayım diyor.
Ha, onaylatmam mı gerekiyor?
O campus, tabii yani Fransa hükümetinin aslında bütün ülkelere koymuş olduğu bir kurum, başvuru yapıp mülakata girip oradan onay almanız gerekiyor.
Şimdi sen şehri buldun o zaman, Lyon dedin.
Evet.
Sonra gittin o şehirdeki okullara baktın, okulu seçtin.
Evet.
Sonra okuldan kabul aldın, sonra Campus France'a verdin.
Evet.
Onlar da aa tamam okuldan onay almış, onayladık biz de diyor ve o şekilde vizeye götürüyorsun.
Evet, özel dil okulları da var bu konularla alakalı ama devlet, yani üniversitelerin açtığı dil okulları da var.
Ha.
Mesela ben C F'inkine gidiyorum.
Hmm.
Aşağı yazılır büyük ihtimalle. Alliance diye bir şey var galiba. Alliance Française mi öyle bir şey var galiba, tam hatırlamıyorum.
Hı hı.
Birkaç tane daha var. Strasbourg'da Stralang var.
Bunlar okullar.
Bunlar okullar ama bunlar kurumlar aslında.
Hı hı.
Yani üniversitelerin kurumları gibi bir şey.
Hmm.
Ben aslında Université Lumière Lyon iki diye bir okul orası. Ben oranın aslında dil okuluna, C F dil okuluna gidiyorum. Ve e, o birazcık daha fark ediyor çünkü vizeye başvurduğunuzda size öğrenci çalışma izni de veriyorlar.
Hmm.
İzni var.
Sen şimdi öğrenci olduğun için çalışabiliyor musun da?
Tabii ki.
Bunun sorusu gelmişti, iyi oldu şu an bunu söylediğin.
Yıllık işte dokuz yüz altmış küsür saat ve çalışma izni var. Ama evet.
Direkt veriyor. Yani dil okuluna gidiyorsan direkt çalışma izni var.
Kesin.
Oha çok iyiymiş.
Hı.
Ben bunu bilmiyordum.
Ama bu işte özel okullarda yok diye biliyorum yani. O, o yüzden hani bu kurumlar önemli.
Ha, bu üniversite kurumlarda. Bu kurumları yazalım aşağıya.
Evet.
Başvururken haberiniz olsun. En önemli unsur başvururken.
Cesaret.
Cesaret.
<laughs> Oturdukları yerden şey diyecekler şimdi.
<laughs> Kanalı aç.
O demesi kolay.
Ama ben size özellikle Erkam'ı getirdim ki gerçekten Erkam iki ay önce buluştuğumuzda falan işten bıktım, hayattan bıktım, her şey çok kötü diyen insan şu an ee başlarım deyip Fransa'ya gidiyor. Siz de eğer böyle diyorsanız, bir şey yapmak istiyorsanız aha canlı örneği karşınızda.
Ben de <laughs> cesaretim.
<laughs> Cesaretine. O cesaret. Vize almak çok mu zor?
Vize almak Covid döneminde çok zor. Ama onun dışında öğrenci vizesi almak şartları sağlıyorsanız, her şeyi araştırdıysanız, belgelerinizi tam hazırladıysanız çok kolay.
Hı hı.
Okulun istediği belgeleri bulsunlar. Önce dil okuluna başvuru yapıyorsunuz, sonra Campus France'a başvuru yapıyorsunuz, sonra vizeye yani konsolosluğa başvuru yapıyorsunuz.
Hı hı. Özellikle dil belgesi istiyorlar mı? Yani bu kadar İngilizce biliyor musun ya da şu kadar Fransızca biliyor musun tarzında bir şey istiyorlar mı?
Hayır. Dil okuluna gidiyorsun zaten. Yani hani sen orada sıfırda gidebilirsin. Zaten gitmeden önce seviye belirleme sınavı yapıyorlar.
Hı hı. Okey. Yani sen hiç Fransızca bilmiyorsan da gidebilirsin.
Tabii ki.
Çok acayip bir soru var. Türk olduğun için kayıtta bir sıkıntı yaşadın mı?
Hayır ya. Ya öyle bir şey yok arkadaşlar.
Kimse bizden nefret etmiyor arkadaşlar.
Yani kimse bizden nefret... E, tabii ki edenler vardır ama biz de başkalarından da nefret ediyoruz bence.
<laughs> Aynen. Evet, şimdi geldik kalacak yere. En, en acılı olduğu kısım. <laughs>
Kalacak yerim yok şu anda.
Kalacak yer, senin yatacak yerin.
Benim yatacak yerim.
<laughs>
Uzaktan bir yere başvurmak, uzaktan ev bulmak falan hani bu başka bir şehirde olsanız da çok zor. Dolandırıcı çok arkadaş.
Çok fazla yazı okudum. Facebook'ta çok fazla gruplara katıldım. Senden para istiyor. Parayı gönderiyorsun ama aslında öyle bir ev yok.
Ay aman çok fena.
İşte başka ilan aç falan.
Çok dikkat etmek lazım.
Birkaç tane site var bildiğim. Le Carte de Colo.
Aşağıya.
Bunlar kolokasyon siteleri.
Hı hı.
Kolokasyon da aslında ev arkadaşlığı. Ev arkadaşlığı yapmak istiyorum ben zaten. Çünkü öbür türlü çok masraflı olacak her şey.
Öbür türlü masraflı olur. En güzeli böyle. Bir de ev arkadaşların olunca en azından orayı bilen insanlar oluyorlar.
Kesinlikle.
Çok daha iyi oluyor.
Evet.
Hele ki Fransız olurlarsa tadından yenmez. Evde de dil okulu gibi takılırsın.
Evet. Zaten özellikle bence bir yere gidiyorsanız gittiğiniz ülkenin ya lokaliyle ya da o dili bilen kişiyle aynı evde kalın yani. Çünkü o dile bir şekilde maruz kalmanız lazım. Kendinizi sürekli duymanız gerekiyor bunu.
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum. Ayarlamaya çalışıyor.
İndiğimde sadece Airbnb'de bir dört günlük kalacak yerim var. Sonra Couchsurfing diye bir uygulama var, belki bilirler.
Aşağıda siteleri bulabilirsiniz. Toplam masrafı ne oldu diyorlar. Yani ödediklerini şöyle bir düşünerek bize bir fikir verebilir misin? Biz gitmek istersek ne kadar para harcamamız gerekir? Okul kaç para? Vize kaç para? Bilet kaç para? Ya bu soru çok üzdü şu an, Erkam ağlayacak.
Zaten geri sorma sürekli. Önce okula zaten bir ön kayıt parası veriyorsunuz. yüz seksen euro. İki dönem için, iki kur için yüz seksen euro verdim ben. Her okulunki değişiyor bu arada. Campus France parası var. Campus France parası ben yüz yetmiş euro verdim.
Sadece imzalıyorlar ve yüz yetmiş euro alıyorlar.
İmza atıyorlar ve yani mülakata giriyorsun tabii ki ama hani onay alıyorsun zaten illaki.
Teşekkürler gerçekten. Evet.
Vize parası da totalde doksan euro verdim. Öğrenci için bir ülkeler muhabbeti var. Orası elli euro veriyor. Bir de kırk euro da vize merkezi alıyor V F S Global. Karnım aç şu anda, böyle gurulduyorum sürekli.
Kıyamam. Dedim sana kısır ye diye.
Okul fiyatı da var. Kur başına bin beş yüz euro ödeyeceğim ben.
Hah. İki kur alacaksın, üç bin euro mu ödemiş oluyorsun?
üç bin euro ödeyeceğim.
Uçak bileti? <laughs> Çok üzücü.
Ben yine gideceğim.
<laughs>
<laughs> Uçak biletleri normalde çok pahalı değil. Korona sürecinde çok pahalılaşmış zaten.
Tekrar korona.
Sağ olsun havayolları şirketleri şöyle bir şey yapıyor. Okulların açılacağı zamanlarda fiyatları fış yükseltiyor bayağı bir. Normalde benim okula gideceğim zaman da dört bin beş bin liraydı. Ben o yüzden okulun tam vaktinde gidemiyorum.
Hmm.
Ama ben işte dokuz Eylül'e aldım. iki bin altı yüz liraya aldım.
Şimdi geldik.
Soruyu sorma ver.
<laughs> Parayı konuşunca fena oldum. Acile götürdüm getirdim. <laughs> Kendi başına hangi seviyeye gelmiştin, hangi kurdan başlayacaksın?
Şimdi o aslında yine bir <laughs>
Okula başvurdu, vize çıktı vesaire ya. Geçen hafta Erkam sınavlara girdi. Bize biraz ondan bahsetsin. Okula gitmeden önce sizi sınava sokuyorlar.
Okula mail attım ve bana normalde iki üç Eylül'de zorunlu toplantılar olmasına rağmen bana dediler ki böyle böyle sana online test yapacağız dediler. Ben birazcık zorladım aslında bu durumu.
Aa, okey. Hmm.
Normalde yüz yüze, normalde birebir test yapıyorlar veya yazılı sınava giriyorsun.
Hmm. Ha.
Önce testi atıyorlar sana, written test yapıyorsun, yazılı sınavı.
Anladım. Evet.
Ondan çıkan sonuçtan sonra haber veriyorsun okula ve diyorsun ki böyle böyle ben speaking sınavına hazırım. Speaking sınavına giriyorsun.
Görüntülü konuşarak speaking sınavı oluyorsun.
Evet, keyifliydi bayağı.
Speaking sınavını anlattı bana bayağı, işte hayatını sormuşlar, kaç kardeşsin, ne iş yapıyorsun, Fransa'ya niye gelmek istiyorsun, fotoğraf gösteriyorlar, işte fotoğrafta neler var, ne görüyorsun anlat.
Aynen. Aynen.
Bunları Fransızca bir şekilde soruyorlar. Sen artık ne kadarını konuşabilirsin ona göre seni bir seviyeye koyuyorlar.
Ve hiç kasmıyorsun zaten ya. Çünkü o, o sana açıyor sürekli bir şeyleri yani.
Evet, çok iyi. Dil okulu için ne kadar zaman orada yaşamana izin veriliyor? Okul devam ettiği sürece mi? Okul devam ettiği sürece.
Evet, dokuz aylığına, dokuz aylığına gidiyorum ama dokuz ay Direkt vizeniz bitmiyor tabii ki de. Bir ay fazladan Fransa size vize veriyor.
Heyecan ya da korku var mı?
Heyecan var. Ya korku da var tabii ki de. Endişeliyim birazcık.
Kalacak yer için özellikle.
Kalacak yer, bütün her şeyi kendi imkanlarımla gittiğim için aileden destek almıyorum bu konuda.
Evet. Hı hı.
Tabii ki hep her zaman destekçiler ama bu yüzden bir korku var evet. Çünkü oraya gittiğimde çalışmam gerekiyor.
Evet.
Garsonluk yapabilirsiniz, bebek bakıcılığı yapabilirsiniz, markette çalışabilirsiniz, hostelde çalışabilirsiniz. Yani her işi yapabilirsiniz. Sadece birazcık Fransızcanız olması gerekiyor.
Olması lazım.
Bebek bakıcılığını mesela İngilizce biliyorsanız yapabilirsiniz. Çünkü orada aileler İngilizce istiyorlar.
Hı hı. Arzu demiş ki beni de alabilir mi?
Gel.
<laughs> Kahvaltısının kruvasan ve kahveden başka bir şey olmadığı doğru. <laughs>
Arkadaşlar zaten yurt dışına gittiğinizde bir Türk kahvaltısıyla karşılaşamazsınız hiçbir yerde.
Her türlü kahvaltı konusunda hayal kırıklığına uğrayacaksınız, o kesin.
İyi, ona bakarsanız İngilizler fasulye yiyor yani kahvaltı.
Aynen mesela.
Barbun mu bir şey yiyor. Ama kruvasan çok güzel bir şey değil mi zaten?
Kruvasan muhteşem ve hayatımda yediğim en güzel kruvasanı Paris'te yedim.
Gerçekten.
<laughs> Gerçekten.
Peki ben size bilgi vereyim. Ben Paris'te hiç kruvasan <laughs> yemedim.
Makaron?
No.
Ne?
Kızım ben oraya beş kuruşsuz gittim ya. Bayağı yolda şey markete girdim, bisküvi aldım falan. Louvre Müzesi'nden çıkıyorum, bisküvi çıkartıyorum, bisküvi yiyorum.
Marketten kare ekmekle dilim peynir. Bütün gün onu yiyerek geziyorduk falan. Sadece denemek için bir kere kruvasan falan.
Tansiyon düşmesin diye.
<laughs> Yani o da yani ölmeyelim diye. O zaman sana Fransa'da bol şans. Çok mutluyuz senin için.
Ee,
Biz toplucana. Lütfen kanal aç ve video çek ve izleyelim orada neler yapacağını.
istiyorum eğer yani istiyorsanız yapacağım bunu falan.
<laughs> Nazlanıyor.
<laughs>
Aynı zamanda Erkam'ı da Instagram'dan bu arada takip edebilirsiniz. Ayrıyetten söyleyeyim.
Instagram'da bayağı aktifim bu arada yani.
Evet.
Instagram.
Orada story de paylaşır. Ben bayağı takipte olacağım. O zaman bizi bugün bilgilendirdiğin için teşekkürler. Ben de bilgilendim arkadaşlar sizinle beraber.
Ben teşekkür ederim.
Bu video işinize yaradı mı ve başka ne gibi sorularınız var? Birbirimize yardım edelim. Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Ben de oraya bakacağım. Erkam da muhtemelen bütün yorumları <laughs> okuyor oluruz. Ve Erkam'ın kanalını eğer açmış olursa muhtemelen açmış olacak değil mi arkadaşım? Aşağıya bırakıyorum.
Ben gidiyorum çok hızlı bir şekilde.
<laughs> Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız beğene basmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Sen de yap. Ee, <laughs> bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın.
Bu ne ya? <laughs> Unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın. Mua, öpüyorum hepinizi. Görüşürüz. Bay bay.